Başbakan Tayyip Erdoğan, Şangay İşbirliği Örgütü'ne katılalım önerisine eleştirenlere yanıt verdi. Erdoğan, Şangay İşbirliği Örgütü'nün Avrupa örgütlenmelerine alternatif olmadığını söyledi.
Başbakan Tayyip Erdoğan resmi temaslar için gittiği Çek Cumhuriyeti'nde Şangay Beşlisi'ne katılalım önerisine yönelik eleştirilere yanıt verdi. Türkiye'nin Şangay İşbirliği Örgütü'ne diyalog ortağı olduğunu hatırlatan Erdoğan, Şangay İşbirliği Örgütü'nün başka bir örgüte alternatif olmadığını söyledi.
Ve bu sadece güvenliği esas alan bir birlikte değildir. Adı üzerinde Şangay İşbirliği beşlidir. Beşlinin yanında diğer şimdi ilaveler de vardır. Bunun içinde ekonomik ilişkiler de vardır. Hepsi vardır. Ama bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor tabii bu konuda. Ve bizler de bu noktada adımımızı attık ve bunu geliştirmeye devam edeceğiz. Bunlar birbirinin de alternatifi değildir. Bunu
Erdoğan, Türkiye'deki terörist örgütlere destek veren Avrupa ülkelerine sitem etti.
bazı Avrupa ülkelerinden hala gereken desteği alamıyor, gereken ciddiyete şahit olamıyoruz.
Amerika'nın Ankara Büyükelçiliğine yapılan saldırı hakkında konuşan Erdoğan, Avrupalı ülkelerin teröristleri Türkiye'ye teslim etmesini istedi.
Ya takip etmeniz bana netice vermiyor. Niye bana bunları teslim etmiyorsun? Teslim et. Bu noktada artık Avrupa'dan samimi bir duruş bekliyoruz.